Bana bak kız, evde yaptığımız listeden başka fazladan hiçbir şey almak yok süpermarketten ha.
<laughs> Sen kendine bak, oraya gidince rafların arasında üşütüp olur olmaz sepete her şeyi atan ben değilim.
Çok konuşma. Bak burada liste yaptık değil mi? İşte. Hı. Bundan sonra her şey kontrolümün altında, komuta bende.
<laughs> İtaatsizlik edersem alnımdan vur beni, hazırım.
Sıdıka cozutma kız. Aa, listedekiler için bir araba yeter, bırak onu hadi. Gel şunu sür hadi gel. Doğru sür şu arabayı Sıdıka. Ay sağına dikkat et. Solunu ayarla.
Duyan da Camel Trophy'de 4x4 arazi arabası kullanıyoruz zannedecek. <laughs> Yardımcı pilotluğa gerek yok anne.
Sağa çek kız, makarnayla yerimi kalacağım. Ay ne aldın raftan? Söylesene kız, ne aldın?
Kulak temizleme çöpü.
Niye? Senin kulağın mı var?
Ne demek kulağın var anne? Annem olduğunu bilmesem senin kamera şakası olduğunu düşüneceğim. Hayır, benim bir genç kız olduğumun, insanca isteklerimin olabileceğini, bedensel arzularımın olabileceğini, hayallerimin olabileceğinin farkında değilsiniz biliyorum ama bu kadarını da beklemezdim doğrusu. Evet anne, benim de diğer insanlar gibi 46 kromozomum, bir burnum, uçmak üzere olan bir beynim ve iki kulağım var.
Hayır, ne yapacaksın onları anlamında sordum. Pamukla da kulağını şey edersin. Biliyorsun bu hipermarketler paraya tuzak Sıdıka. Geçen geldiğimizde baban kendini kaybedip su geçirmez havuz gibi aydınlatma lambası aldı. <laughs> Ay nereye koyacağımızı bilemedik. Salona koyduk. Hayır yani bedava değil bunlar kızım. İnsan kendini kaybediyor. Ay pişman oluyor sonra. İyi düşünmek lazım.
İyi de sen kendine niye sahte dolar tespit kalemi aldıydın o zaman? O da yoktu listede.
Yürü hadi yürü yürü. Abim bir sonraki paralı askerliği için dolar biriktiriyor ya salak. Ya sahteyse çocuğun şeyleri, sahte dolar tespit kalemi en lazımlı alet. Elzem ihtiyaç, her eve lazım.
Anne benimle konuşurken arabaya ne attığının farkındasın değil mi? <laughs> Çocuk bezi. Ay çok hoş bir sürpriz oldu anne. Demek hamilesin. Yıllar sonra abimle bana bir kardeş yapmaya karar verdiniz ha. Harikasın. Ne kadar oldu?
Edepsizlik yapma. Ben o paketi kediye diye aldım.
Niye, kedi mi hamile?
Hayır. Ay hiç kimse hamile değil. Ben onu kediler için çiş kumu sandıydım.
Çok ayıp. Gereksiz masraf diye kızına bir çöp aldırtmayan zihniyet kediye taharet kumu alıyor.
Ey bu mağazanın gizli kontrol kameraları. Çekin bunları, kasete alın. İleride çocuklarıma göstereceğim. Anneannelerin nasıl bir insan olduğunu anlasınlar.
Bağırma salak! Kedinin çiş kumunu fayans çimentosuyla karıştırıp balkondaki kırık çinileri tamir edecektim. Komşu söyledi. Harcı iyi oluyormuş. Bilip anlamadan bir de cavcav ediyor. Fesat kalpli karı. Paraş ağızlı cadı.
Hadi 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 hadi.
Bana bak, yırtarım o ağzını senin. Eğri ağızlı. Yürü hadi yürü yürü yürü. Şu havuz dibi aydınlatma lambalarından bir tane daha alalım mı kız? Hani salonda duran babanın aldığı. Hani orada tek başına pek bir sırıtıyor. Bir tane de şöyle hole takarız he?
Haklısın anne. Salona bir tane de tramplen lazım.
Ha?
Havuza atlama şeysi, takım olsun. Anne bana diyordun, kendin hoplattın ha. Markete her girişimizde bir tane havuz dibi aydınlatma ışığı almaya kalkarsak. Anne bu ne ya?
Ne?
Şampuan falan mı zannettin? Bu şey dizel kamyonlar için mazot katkısı. Anne bizim kamyonumuz yok ki. Ya ver. Ver şunu ya.
Dur kız, tutma elimi. Evde bulunsun, her gün zam geliyor. 200 bin liraya dizel kamyon mazot katkısı.
Ver be.
Canım nereye veriyor insan bu paraları? Biz kullanmasak da bayramda birilerine hediye falan yaparız. Mahallede en aşağı 400 bin lira bu, anladın mı? Ha?
Tamam anne ya. Şu anda bilincin yerinde değil senin. Salak tüketici ailelerin yakalandığı market hastalığı beynini ele geçirmiş durumda. Dur diyorum anne. Ne buluyorsan alıyorsun, bir de bana diyordun. Bedava vermiyorlar ki insana bunu. Bak çıkışta kasa, evde babam var. Ayılınca kötü olacak. Anne dur bir dakika. Başkasının arabası o. Ne yapıyorsun ya? Bırak. Bırak. Ya bırak. Kusura bakmayın. Anne. Her şeyi birden alamazsın. Dur diyorum sana. Bak dur diyorum. Bak şuracıkta şu mazot katkısını içerim. Hastanelerde sürünürüz. Hadi düş önüme. Kasaya ödeme yapmaya gidiyoruz. Ters bir harekette bulunayım deme, içerim. Bu son anne. Bir daha asla seninle süpermarkete gitmeyeceğim. Film oluyoruz el aleme. Güya bir de liste yaptıydık. Yani şu makarna ile domatesler de olmasa listeden amorti bile tutturamayacağız. O kadar ayıkladık kasada, gene de bir sürü gereksiz şey kaldı. Hayır hepsini anladım da şu rüzgar sörfü tahtasını niye almaya kalkıştı? Ne işine yarardı?
Bilemedim işte kızım. Ütü masası sandıydım ben onu. Hani evdeki biraz eskidiydi ya.
Peki blok flüt, horoz ibiği renginde cephe kaplama boyası, elmas matkap ucu, bunlar ne işine lazımdı anne?
O blok flüt mü düdük mü her neyse. Ay onu torunlarım üflesin diye aldıydım.
Ay saçmalıyorsun anne, nerede torun? Senin torunların falan yok ki. Süpermarkete gidince üşütüyorum de olsun bitsin.
İyi tamam kız, ne bağırıyorsun yol ortasına? Aa, oldu bir defa işte. Al, topla şunu inekleri hadi.
Ver teyze, biz taşıyalım şunları.
Geldik evladık, ev zaten şurası, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz kardeş, zahmet oldu sizin. Birdenbire dökülüverdi işte domatesler.
Hadi canım sağ ol. Sizi yolunuzdan alıkoymayalım hadi. Ne o kız elin herifiyle öyle 2 saat cav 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 2 tane domates topla diye olan ha?
Ne var be, teşekkür ettik çocuğa. Hem elin herifleri dediğim bizim yandaki evin üniversiteli kiracıları.
Yürü kız yürü. Mahallenin oğlanları ilgili de her boku bilir. Akşam babana duyurayım da sen gör gününü.
<laughs> Babamdan korkması gereken biri varsa o da sensin, aldıklarını görünce. <laughs> Allah'tan o hengamede pamuk tentürdiyot falan aldıydım. Akşama lazım olacak.
Yürü. Kız daha baban gelmemiş. Ah ayakkabıları da yok. İyi.
Bence ayakkabılarına fazla güvenme. Babam bir değişiklik yapıp pencereden girmiş olabilir bugün.
Zekeriya! Neredesin Zekeriya?
Tamam tamam, yok demek ki. Ama her an gelebilir. Şu süpermarket faciasının delillerini ortadan kaldıralım.
Ay ay ay.
Bence hiç açmadan bunları gidip bahçedeki kümesin içine koyalım. Sabahleyin babam gidince çıkarırız ha?
Olmaz öyle şey Sıdıka. Aa, baban sabahları erkenden kümese gidip tavuğun yumurtasını toplu iğneyle delip böyle çiğ çiğ içiyor. Göğsüne iyi geliyormuş. Oraya saklarsak görür. Sen getir onları masaya hadi.
Ay saçmalama anne. Babam her an gelebilir. Görmesin şunları.
Kız olmaz öyle şey. Hepsini birden saklarsak kuşkulanır. Yani beyim diye söylemiyorum ama baban cin gibi kurnaz bir adamdır. Kız bana bak, en iyisi ayıklayıp gösterecek olanları gösterelim, tamam mı? Yani marketten ne aldınız dediğinde gösterecek şeyimiz olsun ha?
Bak sen, bayağı iyi çalışıyor kafan. Markete gidince üşütüyorsun ama.
Keşke o raflardan tırtıllı bıçak setini alsaydım. Şu kızı doğrardım, böylece çenesinden de kurtulmuş olurdum. Bana bak, getir şunları çabuk hadi masaya. Yak şu elektriği de.
Ben kapıda gidip erkete durayım istersen. Mallar ortadayken babam içeri girmesin. Aşağı inip bekleyeyim. Babam sokaktan gözükünce 3 kez kuğu kuşu gibi öterim. Sen de toparlanırsın.
Bu kuşu falan değil kızım, resmen akbabasın sen, akbaba böyle. Baban gelip şimdi beni pataklayacak, sen burada hala tepemde cavcav ediyorsun. Hadi topla şunları, yay bir an önce.
Kız anne niye öyle diyorsun? Niye akbaba oluyormuşum ki ben? Babamla sen akbaba evliliği mi yaptınız? Ondan mı böyle olmuşum ben?
Kapa çeneni! Kırarım şimdi o gaganı. Ay, ay insan bir halt edip senin çenene düşeceğine içi gübre dolu olan derin kuyulara düşse daha iyi olur, anladın mı?
Operasyon tamamdır. Öteki eşyaları kömürlüğün dibinde bir yere sakladım. Hayatta bulamaz babam.
Ne o poşettekiler Safiye Hanım?
Hiç yok bir şey.
Hadi hadi gene bir altlar karıştırmışsın sen. Çıkar ortaya da çözelim bari. Ne aldın?
Ben de bir bilsem. Kız bu ne kız ha?
Aa.
Ne işe yarıyor bu Sıdıka? Pahalı bir şey mi ha? Kaç para?
Ver bakayım. Kız anne bunu ne zaman attın çantana? Ay iyi ki kasada falan görmediler. Başımız belaya girerdi vallahi.
Ay kız kötü bir şey yaptımsa baban gelmeden hemen şu köşedeki karakola teslim olayım. Orada emniyette olurum.
Ay korkma anne, o kadar önemli bir şey değil. Marketteki görevliler etiketleme yaparken rafta unutmuşlar herhalde. Sen de kriz anında atmışsın sepete. Bak böyle çalışıyor. Pıt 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 böyle etiketliyorlar raftaki malları. İlahi anne, sen tut bilmeden el alemin etiket tabancasını arakla. O şey ne torbadaki?
Ay onu ben biliyorum ne olduğunu, az sonra sana gösteririm.
Emin misin? Bak iyice üstüne filan baksaydın. Gizli kamera filan olmasın? Çünkü teknoloji ilerledikçe süpermarketlerin hırsızlara karşı kullandıkları kameralar da ufalıyor. İnsan bilmeden sepetin içine atar vallahi. <laughs> Geçen gün gazetede okumuştum. Adamın biri süpermarketten bir kilo yufka alıp karısına götürmüş. Pişirmişler, yemişler. Meğer yufkanın içinde küçücük bir tane gizli kamera varmış. Börekle birlikte kadının midesine gitmiş. <laughs> Marketten öyle adamlar kadının içine bakıyorlarmış. Çok büyük kavga çıkmış. <laughs> Ya hadi be!
Sen bir de anneyle dalga geçilir mi ya?
Ya yapma anne ya, yapma.
Sen bir de anneyle dalga geçilir mi?
Ya yapma be.
Ha?
İnsaf be. İnsan kızına 435 bin lira fiyat çeker mi?
Ah, 790 bin liralık yepyeni gıcır gıcır anne terliğiyle bir dayak atar mı?
Ya vurma anne ya, vurma ya. Sen araklıyorsun, ben de araklıyorum. Ya vurma be. Ya vurmasana.